Video ya. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyorum. Şu anda benim hesabım değil bu. Şu anda bu Burak abim bana hesabını verdi. Burak abim bana hesabını verdi. Şu simgeyi ben çıkardım. Şu anda ben kimin hesabındayım? Ben şu anda Burak abimin hesabındayım. Bu kadar yapamadım ben karakterleri. Ama o bana şeyini verdi. Bir de şunu çıkardık. Bir de ben bunu çıkardım. Şimdi şu var. Bak Leon bile var. Durun. Ben şu çizmeliyi açayım ben. Fırçayı açayım. Bakın. Bakın. Bak ben bu karakteri çıkarmak için ne kadar uğraşıyordum söyleyeyim mi? Öyle bir uğraşıyordum ki. Ben de şey oldu. Ben de Muco vardı. Muco gitmiş maymun olarak. Muco burada bak. Muco şurada. Muco bu. Dur ok çıkartayım. Muco bu. Muco'yu gördünüz mü? Muco. Adı öyle. Maymun yani. O maymun. İşte o maymun kaçıncıya yani o maymun ölmüş. Ben o maymunla oynamayı sevmiyordum. Ben bu karakteri çok seviyorum. Bakın bu karakterin özelliğini söyleyeyim mi? Durun küçük küçük yazalım. Küçük küçük. İlk birincisi bak ne oluyor söyleme. İlk önce bak bir tane atınca bir tane geliyor ya. İkincide de iki, üçüncüye atarsan üç tane. Yani bir tane maçta oluyor. Ama ikinci maçta da oluyor. İşte sen bütün maçlarda oluyor zaten. Ve ben bunu çok seviyorum. Ne oldu biraz?
Götüreceğim.
Lan çikolata çikolata. Dido.
Seninki mutfakta.
Bak Dido bak. Bak Miraç git bana Dido getir bakayım. Arkadaşlar ben Dido'yu çok seviyorum. Durun Dido'yu göstereyim mi? Kesinlikle şundan almasınız.
Abi al sana Dido. Al sana Dido.
Dur dur. Dur ya bir dur.
Bu varmış.
Bak.
Bu varmış.
Arkadaşlar bundan alın. Bunlardan alın. Dido çok güzel. Ben Dido'yu çok seviyorum. Ana kim daha uzun? Dur. Sen şunu al. Hayır. İkisi de aynı. Ben ama. Arkadaşlar bence şunu seçelim.
Mutfaktayım.
Şimdi Surge'yi seçeceğim. Bunu seçmeyeceğim ben ya. Ben Leon'u seçeceğim.
Yes!
Aa, Leon'u da güzelmiş ya. Çınar'ın Leon'u bu.
What's this?
Çok iyi. Değil mi? <gasps> Alalım mı kostümünü?
Invisibility!
Aldım.
Üf be. Ne güzel sokak. Ne güzel kostümü var arkadaşlar ya. Çok güzel değil mi?
Time to brawl.
Ana. Ana şu 79'luk komikmiş la. Ben bu ve bu. Ben bu var ya. Ben bunu Nita sandım. Şu da çok komik duruyor. Ben bunu almayı düşünüyorum. Sonra bunu almayı düşünüyorum. Ya da hiçbirisini almayı düşünmüyorum. Ben bunu almayı düşünüyorum. Sonra giderim başka kostümler alırım. Şimdi ben Didon'u yiyeceğim. Ne yapsam ya? Ne nokta. Bence biraz şey yapalım. Neydi ya? Ne yapsak ki? Arkadaşlar ben videoyu durak yok ya da. Ya da arkadaşlar ben oyna diyeyim. <gasps> Neyse boş ver. Tamam. Ben Didon'u yiyeyim. Aman. Ya ne tane üstüne yiyorum ya.
We can do this.
Korkutacaklar beni.
Invisibility. Don't make me get Nita. Leon in the lead. Ah! You got me.
Arkadaşlar Burak abim yaşa. Burak abim 8 yaş. 18 yaşında, ben 8.
What's this?
That's what I risk all.
Time to brawl.
Arkadaşlar like ve abone atmayı unutmayın.
No way!
Arkadaşlar like ve abone atarsanız Brawl Stars'ta böyle korku oyunları ve değişik şeyler çekeceğim.
Invisibility.
Böyle 1000 abone, 100 abone olmak için. Ne oldu Miray? He. He he he. Tamamdır.
Let's go!
Don't make me get Let's go!
Ana. Arkadaşlar Burak abimin oynadığı hesapta dördüncüyüz. <gasps> Lan bence bunları hep silelim. Kaldır.
Let's play.
Arkadaşlar Çınar biliyor musun? Çınar benim arkadaşım. Çınar kaçtaysa kaçta.
Bundan yiyeceğim mi?
Şimdi o ne lan? O ne lan? İçinde bir şey var mı? Yok. Anneye söyle bana kıyma, o ekmeğin aynısından kıymalısını versin. Koş.
Yok ki. Bitmiş. Bitmiş.
Tamam git, tamam git.
Ya ben seni öldüreceğim.
Lan küçük bıcırık. Küçük bıcırık. Bıcırık. Sen nesin? Arkadaşlar güç ligi ne? Biliyor musun biraz sen güç ligini?
<laughs> Hadi bu.
Ne anlatıyorsun be Allah?
Acını.
Ben de tam anlatacağım.
Ha.
Ne? Ya bir yürü git ya. Var ya çok kötüsün ya. Düşmansın.
Abi.
Ben seni niye dövüyorum? Çünkü sen düşmansın. Ne yapayım? Düşmanları öldürürüm ama ben seni dövüyorum.
Biz bunda mı? Biz neyiz?
CS, CS, evet CS.
Time to brawl!
Lan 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 lan. Lan lan hayırdır? Hayırdır? Hayırdır?
Invisibility!
Hadi yallah şimdi. Tamam yallah hadi ya.
Neyi yollayayım?
Lan mısın? Leon'la görevi bitirmişiz.
Time to brawl!
Leon'la görevi bitirmeye geç de. Oha Leon'un uf ne güzel. 1000 tane 1000 mi? Yapmam ya. Arkadaşlar ben bunu yapmış mıyım? Gerçekten yaptım mı? Ben Spike çıkarmaya çalışıyorum. Ben arkadaşlar kim yapmaya çalışacağım söyleyeyim mi? Bibi'de var mı? Ha, Bibi'de yokmuş. Edgar'da oy, Edgar'da var zaten. Mane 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 mane. Mane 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 bana bana mane. Lagi lagi nane gadi gadi mane. <laughs> Lali nane lane beni baba nane gadi gadi bana ne baba ladi kana ne. Bana ne abi bana ne baba bana ne baba bana ne baba bana ne. Lan Mesut! Arkadaşlar ben Leon'da bunu mu alsam lan? Bu kaçmış daha? 900 sağlık kadar. Senin gibi rüzgar gibi esmesem de ben senin gibi rüzgar gibi estim ama sen Arkadaşlar Araf var ya, ben of çok istiyor ama.
Soul Seeker!
Muco da var. Muco'yu biliyoruz. Muco. Sende var. Sen de bunu alak mı ki?
Bakayım. Dur. Ne alacağım? <laughs> Git. Git annene git bize sakız getir. Koş bana sakız getir lan. <laughs> Akıllı da koştu gitti getirdi. Koştu Miray şimdi getiriyor. Kimi seçsek ya? Bunu kostümünü almak istiyorum ya. Şu. Ha simge. Aga. Simge. Oo, bu var mıydı? Varmış lan. Ama bence çok kötü gözüküyor. Kötü gözükmüyor da çok saçma gözüküyor. Tamam bir oynayalım. Bence çok kötü gözüküyor. Tamam girelim. Arkadaşlar siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Bakalım. Oo çok olmuş ya. Bence biz bu maçı bitirelim. Sonra başka bir şey ne yaparız ki? Sonra videoyu bitiriyoruz. Ama arkadaşlar sizden tek istediğim şey ne söyleyeyim mi? 100 abone olmak. Arkadaşlar sadece sizden 100 abone olmak, sadece sizden 100 abone olmak istiyorum. Bazılarına öyle bir abone oluyorsunuz ki adamlar milyonu ulaşmış ya. Ben daha Roman sayılardayım. Siz de biraz basın da ben 100, ben 2K olayım. 2K olursam ben çok güzel olur bana. Yani hep çok iyi videolar çekeceğim o zaman. Olursa çok iyi videolar çekerim. Ne yapayım? Olmazsa çekmem. Çekersin lan. Zaten çok iyi videolar çekeceğim. Çok iyi video çekersem o kadar abone. Çünkü siz çok iyi abone. Çünkü siz çok güzel videolar istiyorsunuz. Ne yapalım? Arkadaşlar Bobby oyunda çok Robux verdiği için mi abone oluyorsunuz yoksa onu sevdiğiniz için mi? Kesin o çünkü çok Robux harcadı ve o daha iyi olduğundan. Ronaldo şu. Ben de arkadaşlar ben ne videolar çekeceğim söyleyeyim mi artık? Ben Roblox'ta zombi birleştirme diye bir oyun var. Onda video çekemedim çünkü olmuyor ki, o zaman rahat yok. Video çekemiyorum. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Ve hepinize bye bye. Bye bye.